No no no. Ha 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 ha. Konoha Kaçkını.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu oğlum kükreseydim. Bugün kanalın en çok sevilen video serilerinden olan 1000 kupa serimizden Barley'i 1000 kupa yapıyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Let's go. Oğlum videoya çok hızlı giriş yaptım. Söyleyeceklerimi unuttum ha bak. En son arkadaşlar bu Barley'i Türkiye'de ilk 200'e kasmaya çalışmıştık. Başaramamıştık. Kötü bir harita denk gelmişti. O zaman ilk 200'deki 200. kişi 1039 kupaydı. Şu an baktığımda 1078'di. Videoya hızlı başladım diye size göstermeyi unuttum. Siz de açıp bakarsanız 200. kişi 200 kupalarda bir şey. Eğer ki bu videoya 31 like gelirse Barley'i ilk 200'e kasıyoruz. Oğlum konuşurken gene öldüm ya. Bu videoda bir kupaya kasıp bırakırız büyük bir ihtimal. Ya da daha da oynarız. Gittiği yere kadar oynarız. 1000 kupada durmayız. Video süresine bağlı. Oğlum bu takıma acayip gıcık oldum ha. Oğlum Karate Kid sizin takıma yatıracağım aşağıya. Oğlum burada da bunlar varmış. Lan bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Bırakın lan beni. Oğlum çok bir sinir oldum ha. Ölmedi mi o? Oğlum dövün onu artık. Oğlum Edgar gel bu taraflara. Oğlum Mortis bizi atlayacak ha. Oğlum bu takımı oynayacağım ben. Oğlum siz bunları yiyeceksiniz. Oğlum siz bunları yiyeceksiniz. Oğlum o da ateş ediyor. Ulan gerçek Barley benim lan. Oğlum Edgar bizi atlayacak ha. İyi iyi atlamadı. Bizim Edgar'ı atlamasınlar. Attım oraya ulti. Yat lan aşağıya Karate Kid. İt oğlu it. Oğlum bu bizi oynamasın. Kovuyorum onları. Oğlum herkes yatacak aşağıya.
Oğlum hadi. Yesin birileri. Hadi gençler, güveniyorum. Oğlum ne oldu? Çok ortalık karıştı. Görmedim neyin ne bittiğini. Lan ikinci olduk lan. Tüh be. Neyse tekrar oyna. Hadi be oğlum, ikinci olduk ya. Bu arada arkadaşlar çok uzun süredir hikaye anlatmadığımı fark ettim. Hemen bir hikaye patlatıyorum. Hemen düşüneyim bir hikaye. Bugün Temel'le Kamil yolda yürüyorlarmış arkadaşlar. Böyle normal ikisi arkadaş köyde böyle yolda yürürlerken, ahıra giderlerken Temel Kamil'e demiş ki köyde ahırda bir tane vahşi at varmış. Kamil Temel'e demiş ki, tabi Temel bu atı bilmiyor. Demiş ki bu atın üstüne oturursan dile benden ne dilersen diye iddiaya girmişler. Bunu duyan Temel çok pis gaza gelmiş. Demiş ne olacak, zaten oturacağım atın üstüne, çok kolay. Her gün eşeğe biniyoruz ya, ata da bineriz. Sonra bu ikisi gitmişler ata arkadaşlar. Temel ata binmiş. Bakmış ata çok kolay bir şekilde binmiş. Sonra bunu gören Mahmut çok şaşırmış arkadaşlar. Oğlum bir durun, hikaye anlatıyorum. Oğlum hep hikaye anlatırken 500 kişi geliyorlar ya. Lan ayıptır ya. La oğlum ayıp denen bir şey var. Oğlum ikisi takımda bizi oynuyor ha. Neyse bu takım oynayacağız. Diğer takımın hayvan gibi yükleri var. Oyna oyna Gale, buraya gel. Oğlum Gale gelsene buraya. Hubelelelelu. Oğlum help. Aha o takımı vurdum. Gelme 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 Jackie lütfen. Lütfen Jackie, daha çok gencik, hayır. Üçüncü olduk ya. Oğlum hikayeyi unuttum. Neyse hikayeyi anlatayım, devam edeyim. Hikayede nerede kalmıştım? İkisi ahıra gitmiştiler arkadaşlar. Ondan sonra Temel çok kolay bir şekilde atın üstüne oturmuş. Tabi Mahmut buna çok şaşırmış. Demiş lan bu itolit at üstüne geleni hoplatıyordu. Bu nasıl böyle hiç hareket etmiyor? Ondan sonra Temel de iddiayı kaybetmiş. Temel'e bir kali işte o Temel'in istediği erzaktan vermiş arkadaşlar. Ondan sonra bakmışlar diğer gün at hamile. Ondan sonra bakmışlar ki Temel'in eşeği Mahmut'un ahırlarındaki vahşi atı hamile bırakmış. Sonra ortaya da kıtır çıkmış. Katırdır kıtırdır nedir? Bu da böyle bir hikaye. Şimdi bu hikayede ne çıkarmalıyız bilmiyorum. Götümden uydurdum. Siz de bir şeyler çıkarırsınız yani, ben o kadar hikaye anlattım.
Oğlum Dynamike bir dur, burada hikaye anlatıyoruz. Oğlum bunlar ne ara 8, 10, 5, 50 milyon milyar, siz milyar milyon milyon trilyon milyon yükleri nereden buldunuz oğlum? Oğlum Surge gelmiş buraya. Oğlum Surge, ben senin takımı oynamayacaktım ama sen kaşındın. Surge'ün takımını bitiriyorum. Uf oğlum Mandy. O ulti var ya senin müsait bir yerine. Oğlum yardım edin. Yardım. Oğlum zıplasana kedi. Oğlum nereye zıplıyorsun ya? Lan eksi yedik. Tekrar oyna, tekrar oyna. Dırıt. Oğlum konuşurken hep garibanlar oynuyoruz ha. Hadi oğlum 1000 kupa olalım yeter. Bu el birinci oluyoruz. Guys. TikTok Abaru, Re Subaru. Oğlum hadi güveniyorum size. O Subaru ismi tanıdık geliyor. Oğlum hangi animeden diyor Re Subaru? He he he, Re Zero'dan, Re Zero'dan. Oğlum o da çok güzel bir animeydi. İzlemeyen varsa izleyebilir arkadaşlar. Oğlum bunlar ne ara altı yük oldu. Gelin lan kapışalım. Come on bitch. Oğlum gelin kapışalım. Oğlum ben tek, siz ikiniz. Öyle kaçarsın işte. Gelin lan. Gelin lan. Oğlum hep kaçıyorlar ya. Oğlum korkak bunlar. Oğlum pushlayacağım. La oğlum bizim aşağıdaki takıma kayıyorlar. Döv onu Mendy. Oğlum Subaru hadi. Oğlum Subaru öyle bir araba markası da vardı sanki. Kaç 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 yukarı kaç Mendy. Adamsın. Nice yük nice. Hadi oğlum döversin onu da. Yukarı az yukarı. Hadi Mortis. Helal. Oğlum şimdi o takımı bitireceğim. Kaçaman Edgar. Oha 12 yüklük Edgar gelmiş. Oğlum o nereden geldi? Oğlum la yazıktır, vurmayalım. Oğlum yazık değil, vuralım vuralım. Oğlum o takımı bitireceğim. Oğlum tek kaldı. Oğlum gangbang. Uf oğlum taşıyor ha Subaru. Helal lan Subaru. Oğlum TikTok'a var ha, hiçbir işe yaramadın Mortis. Neyse ikinci olduk. Hadi oğlum çok seri 1000 kupa olmamız lazım hadi.
Dırıtıtırın. Bel birinci olursak 1000 kupa oluyor muyuz? Galiba oluyoruz. Hadi bakalım. Hadi oğlum. 1000 kupa. 1000 kupa olacağız. Kupayı kaldıracağız. Lay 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 lay. Bu arada hiçbir takımı tutmuyorum ama Fenerbahçe dalgasını geçmeden olmaz. Oğlum Mourinho'yu da adamlar getirmiş, hala şampiyon olamıyorlar. Oğlum o Avrupa elemelerinde o son penaltılarda Mourinho çok kötü kişilere penaltı attırdı. No name, no name yorum yaptım. No name. Sadece Mourinho Fenerbahçe dedim. Hiçbir isim vermedim. No name. Oğlum çok güzel isim de geldi aklıma. No name eleştiri kanalı. Üf. Bu aralar YouTube'da zaten eleştiri kanalları çoğalmış. Eleştiri kanalı açmak isteyen varsa No Name Eleştiri diye bir kanal ismiyle kanal açabilir. Let's sell this piece. Oğlum Crow gel buraya. Oğlum o Crow'u kovalayacağız. Crow bayılman lazım Crow. Let's sell this piece. Oğlum bir yardım edin şu Crow'u dövmeye. La bibi bay bay, buraya buraya. Let's sell this piece. Oğlum Crow 6 yüksün. Normalde öyle dalmazdım ama hepsi sırf 6 yük olduğun için. Oğlum Jackie'yi de bayıltın. Heh. Oğlum diğer kim kaldı? Buradalar ha kesin. O zaman şuradalar. Vay çakallara bak. Oğlum adamlar gazda bekleye bekleye ikinci oldular. Helal lan size. Oğlum Mandy bu arada çok iyi fışkırtıyor ha. Subaru. Oğlum tekrar oyna tekrar oyna. Bir kupa olmadık. Oğlum Mandy ile çok iyi takım olduk ha. Hep tekrar oyuna basıyor. Mandy'ye bir şarkı patlatayım. Bak içimden geldi nasıl da afalladım. Çünkü sen varsın diye. Orada sen varsın diye. Beni anlarsın, soru sormazsın. Wow. Devamını hatırlamıyorum şarkının. Ben şarkıların çoğunu TikTok'taki olan kısmına kadar biliyorum. Tabi güzel şarkıları bilirim. Ultim doldu. Hadi gençler. Dalın birine, ben de fişekleyeyim. Oğlum siz bizim Mendy'ye ha? Siz bizim Mendy'ye ya? Are you coming fight? Are you coming fight? Are you coming fight? Are you coming fight? Oğlum bir yardım edin, bu beni döver ha.
Adamsın Mandy. Oğlum hayal et, gel buraya. Hadi come fight. Hadi come fight. Oğlum yardım yardım. Oğlum keşke ben de Chester'ı alsaydım ya. Draco'yu aldım, dolandırıldım. Ben ne bileyim Draco öyle kötü bir karakterdir. Ejderha değildir de bir ejderciktir, sürüngendir, kertenkeledir. Ne diyordursuz bir şeydir. Keşke Draco'yu almasaydım, çok pişmanım. Draco'yu açmayın arkadaşlar. Oğlum bizim şey de bayıldı ha. Help! Help! Oğlum dördüncü olduk. 10 yük vardı. Lan ne yaptınız? Oğlum önceki el bizim 10 yük vardı ya. Konuşurken sıçtık, bütün yükleri çöp ettik. Oğlum o hayaleti kızdırmayacaktık. Habire adamın arkadaşları doğdu, indirdik, doğdu, indirdik. Adam bize uyuz kaptı. Oğlum şimdi de Franco'ya oynayacağız. Hadi bakalım Franco'yu dövebilecek miyiz? Oğlum Rico bak ayık ol, sıçarım ağzına. Ye bunu Dynamike. Vay öyle kaçarsınız. Oğlum o kuklacı şerefsizi ben de istiyorum ya. Gel Edgar gel. Sen hayırdır? Are you coming fight? Are you coming fight? Oğlum yardım edin, ben tek dövemem. He? Oğlum ya. Vurun bir tane o Leon'a. He? Adamsınız. Oğlum niye herkes bizi oynuyor? Oğlum biz çok friendo takılmıştık. Niye herkes bizi oynuyor? Oğlum Squeak var ya. Geliyorum ulan. Squeak sana geliyorum. Ultim gelsin var ya. Oğlum be, hiperim çöpe gitti ya. Lan korkak Dynamike pusmuş orada. Yoni! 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 Adamsın. Oni de ye, oni de ye. Dynamike'ın takımını bitir. Oğlum bitmedi mi Dynamike'ın takımı? Are you coming fight? Oğlum yukarı gidin, Dynamike'ın takımını bitirin. Hadi çocuklar. Hayır, hadi çocuklar.
Oğlum yat lan aşağı Leon. Oğlum gene mi kaybettik? Mayday mayday. Oğlum bizi oynamayın yeter artık. An son ikiye kaldık. Birinci olmamız lazım. Hadi Paramen. Hadi Paramen. Nice. Good job, good job. Birinci olduk. Hadi oğlum bir 1000 kupa olalım yeter. Bak içimden geldi nasıl da afalladım. Hadi oğlum 1000 kupa alıyoruz. İkincilik de yetiyor. Birinciliğe gerek yok. Oğlum niye alıyorsun Byron? Oğlum benim için mi ağladın? Ulan Byron. Crazy Fire. West is fire. Red is fire. Red is gay for very full. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Farklı bir şarkıyı söyleyecektim. Sonradan frekans değiştirdim. Oradan farklı bir şarkıya geçtim. Oğlum bak zıplayan Dynamike hiç sevmem. Oğlum hiç sevmem zıplayan Dynamike. Aykol Byron o dövebilir seni ya. Helal Dodge King'in fena değil Byron. Bir tane daha Dodge'la doğuyorum. Hadi be. Oğlum kaç kişi geliyorlar ya. Oğlum uzak dur bas. Oğlum siz hayırdır? Buradasın. Oğlum burada değilmiş. Nereye gitti o? Helal. Oğlum bu Sprout'la Dynamike'ın takımı niye bizi oynuyor? Help! Help ulan help! Help ulan help! Beyler ben bayıldım. Helal lan Byron oğlum aşağıdan kaçmış. İyi Sushi Man'i bayıltmışım. Sushi Man. Oğlum pusun orada pusun çıkmayın. Oğlum yeter 1000 kupa olalım ya. Çıkmıyorum çıkmıyorum. Hadi oğlum yesinler birbirlerini. Oğlum hepsi geldi. Kaçın. Kaçın çocuklar. Oğlum pus orada pus Leon. Hadi be oğlum Leon da öldü sanki. Yaşa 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 doğacağız. Hemen bu takım oynuyorum hemen. Hemen o takım oynuyorum hemen. Hadi oğlum ikinci olalım. Yes 1000 kupa. Oğlum sonunda oğlum mükemmel birinci olduk. Yeter yeter. Kapat kapat. Hakem maçı bitir hakem.
İyi iyi, 1000 kupa olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Barley'i 1000 kupa yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bye.